Like a Hellcat.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. Light the shit up. Light the shit up. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. Light the shit up. Light the shit up. Light the shit up.
Selam arkadaşlar, ben Arda Aktay. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla birlikte karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. PUBG Mobile, evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ki size şöyle açıklayayım. PUBG Mobile'in ikincisi çıkıyor diyorlar. Ama PUBG Mobile'in ikincisi değil, bir farklı versiyonu çıkıyor arkadaşlar. O yüzden ona da biraz heyecanlıyım. Ön kayıtları yaptım. O da geldiği gibi arkadaşlar onunla da oynayacağız. Bilginiz olsun. Onun da videosunu çekeceğim. Ama PUBG Mobile'i yani ben yine çekeceğim. PUBG Mobile'den kalacağız. Eğer çok güzelse, çok istersiniz diğer oyunu çekebiliriz. Ama bana kalırsa PUBG Mobile'den devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü PUBG Mobile'i hakikaten bayağı bir seviyorum. Şimdi hemen o zaman arkadaşlar oyunda da başlamadan önce şu alt tarafta kanalıma abone ol butonu var. Ona da tıklarsanız çok sevinirim. Videomu da like atmayı unutmayın. Son olarak da arkadaşlar tüm bildirim butonunu da açmayı unutmayın. Evet. Yalnız oyuna girmeden önce benim yani kasalarda kutularım var. Hemen göstereyim.
Şurada özel sandık değil. Şurada bu da değil. Şurada klasik sandık arkadaşlar. Klasik sandıktan açacağız. Bakalım. Ben biraz kutu biriktirdim. Böyle 9 tane falan. Teker teker açacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hemen o zaman açalım. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bismillah. Abi bu zaten bende vardı ya. Bu vardı zaten bende. Hadi bakalım. Hadi abi. <laughs> Abi hadi bir tane daha. Hadi bismillah abi. Abi paraşüt deseni geldi. Tamam güzel. Hadi bir tane var. Premium var abi. Yani bir tane böyle sağlam bir şey versin. Bak. Abi bak şunu versin bak. Şunu versin gidelim bak. Bu kıyafeti versin var ya bak. Bu kıyafeti versin. Oyunda var ya birinci olmazsam ben neyim. Hadi abi Allah aşkına bak diyorum. Allah aşkına Allah aşkına. Hadi ver. Verecek. Bu oyun verir. Bugün verecek. Bak eminim. Tamam oyunumuzun sesini de açık sakin. Abi hadi be. Hadi be gözünü seveyim ya. Abi daha temin güzel gidiyorduk. Neden ben tamam dedim ki oraya? Abi hadi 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 bak. Gözünü seveyim be oyun be. Ver be. <laughs> Abi çok güzel lan. Abi Uzi deseni geldi. Güzel. RP'miz de 83 olmakta bulunmakta. Hemen şuradan da hemen şöyle bir 20 UC'mizi de alalım. Tamam. Yine kaldığımız yerden devam edelim. Şu an acayip güzel arkadaşlar. Bayağı bir sevindim. Sonra malzeme sandığını da açacağız. Bakalım hangisini vermiş zaten bize. Abi bunu vermiş. Süper. Süper arkadaşlar. Bunu vermiş. Tamam. Abi bak şu çantayı tamam mı? Bak arabayı zaten verirse ben konuşmayacağım abi. Arabayı versin gidelim. Ama şu çantayı istiyorum abi. Kıyafetten de vazgeçeyim. Son iki tane kaldı. Hadi gözünü seveyim. Hadi hadi hadi. Bak bugün vereceksin. Kesinlikle verirsin bak. Lan neden vermiyorsun gerizekalı? Gerizekalı. Abi bir tane ver. Allah aşkına adam akıllı bir şey ver. Bak bu sefer verecek. Hadi. Hadi gözünü seveyim. Abi yemin ederim gerizekalı. Abi gerizekalı şey ya. Yemin ederim. Hemen şuradan gelelim. O zaman arkadaşlar sonra sizlerle olalım.
Çünkü abi kutu açılımlarını seviyorsunuz arkadaşlar. O gün gerçekten en son RP'yi açtığım zaman kutu da açmıştım. Gerçekten orada da çok güzel yorumlar ve çok güzel de beğeniler gelmişti. Şimdi yine kutu açılımımızı yapıyoruz. Hadi bakalım, bismillah diyelim. Şöyle abi bakalım hemen. Tamam. Klasik sandıktan kalmadı zannedersem. Tamam. Hemen buradan o zaman açalım abi. Bundan başlayacağım. Hadi bakalım. Sonra premium sandığımız da var. Hadi abi, hadi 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 hadi. Abi hadi gözünü seveyim ya. İyi abi tamam ya ama yani bana bir şey ver. Abi bak kıyafeti versin ben gideyim abi. Bana kıyafet ver ben gideyim. Ya hayır bak bana bak. Bak. Allah aşkına bak diyorum. Allah aşkına oyun. Bak bana şu kıyafeti ver be. Ver ya şu kıyafeti ver abi ya. Kıyafeti veremeyeceğim mi ya? Hadi gözünü seveyim bak. Bak gözünü seveyim dedim. Hadi. Allah aşkına be. Allah aşkına dedim be. Ya bir kıyafet be. Gerizekalı oyun. Abi kıyafet diyoruz. Gümüş parçacık anlıyor. Ben de anlamıyorum ki ben bu oyunu. Hadi Allah aşkına bak. Bak. Hadi bugün verdi. Abi Allah kahretsin seni oyun ya. Ya. Hadi be. Bismillah. Bismillah hadi. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne böyle ya? Hadi be bir tane ver ya. Aa hadi be ya versene lan bir tane. Lan abi ya yok böyle bir şey be. Yok ya ya. Ya abi çanta falan vermedi gittik. Bari bak. Bak yemin ederim diyorum bari zamanlı verseydi ya. Oo. Yemin ediyorum yok böyle bir şey. Tamam o zaman arkadaşlar premium sandığımızda sizlerle olalım. Bu arada Uzi'miz de gördüğünüz gibi burada. O zaman premium sandığa geçince sizlerleyiz. Evet arkadaşlar şimdi abi ben şunu anlayamadım. Ya ben buraya geliyorum kutum var ama ben bunları açamıyorum. Diyor ki eşdeğer bir sandığı ücretsiz al diyor. Allah Allah. Vallahi arkadaşlar ben anlayamadım ben bu oyunu. Neden açtırmıyor onu da anlayamadım. O zaman yapacak bir şey yok diyoruz. Geçelim hemen oyunumuza. Evet. Abi Living'e kaldığımız yerden devam etmeyecektik ama Living bir oynayalım. Oynayınca o zaman sizlerle olalım oyunda.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Yalnız eğlence gireceğiz, bilginiz olsun. Çünkü çok kutu açılımı yaptık. Söyleyemedim lan, kutu. Kutu açılımı yaptık arkadaşlar. O yüzden böyle eğlence girmeye karar verdim. Yine one man squad atıyoruz, merak etmeyin. Şimdi hemen şöyle o zaman dalalım abi. Pochinki'yi bekle bizi, Pochinki. Pochinki'ye vermiş, vay be. Neymiş? Tesisat yağmuru, tamam, sıkıntı yok. Gelsin abi. Hadi bakalım hayırlısı. Bu arada ta oraya inen adamlar var ya. Ya bu eğlence lan, gelin lan, dalın lan. Abi şimdi hemen şöyle misine doğru ben bu eve çakıldım. Lan camından girmeye çalışmam olmadı. Allah cezanı versin, Allah cezanı versin. Bu ne, bu ne, bu ne? OMP be, sonunda be. Önümde bir adam var. Lan. Gir. Tamam. Şu içeridekine bakıyorum ama içerideki içeride kaldı galiba, bilmiyorum ama. O gerçekti bu arada, onun takım arkadaşı var. Ona dikkat etmem lazım. Bitirmeyi oynayacağım. Abi hadi be, neredesiniz Allah aşkına? Lan! Lan! Ya yok böyle bir şey lan. Abi Allah kahretsin be. Lan Allah kahretsin. Hadi be, bismillah deyip atlayayım da hadi be. Abi bak. Var da ben bu sarı şeylerden neden kullanmıyorum ya? Böyle dumanlı oluyor yani. Dumanlı arkadaşlar. Hani duman. Onlardan neden kullanmıyorum bilmiyorum. Kullanalım bak. Diğer elde. Diğer elde oynarız şimdi.
İyi tamam be, en azından bir silah verdi. Ne yapıyorsun lan sen? Abi bunlar canına susamış bu arada. Vallahi ölmeseydi yuh diyecektim yani. Hakikaten çüş diyecektim be. Canımı fullemem lazım. Bilmiyorum, galiba bu onun arkadaşı mıydı neydi bilmiyorum ki. Bu arada diğeri nereye kaçtı ya? Adam girdi buraya. Abi 7.62 lazım ha. 7.62 mi az? Hiç yok yani. 7.62 bilerek kullanmıyorum. Azayip azal diyecektim. Tamam eyvallah. Hadi kanka çık ortaya bak. Canımı sıkma benim.
Evet, çok üzülüyorum Ersan. Yani Biz artık kurtarmaya çalışıyoruz.
Anlatırken dinlerken
O çocuklar anne değişikliği görmediler. Elini değil, utanıyordum.
Nasıl ya? Sen bak şimdi hani bir bilmiyorum daha böyle bir daha çok böyle
Yok, yok Erdal. Bunun kişiliği bambaşka bir insandı ya.
hayır yok yani gözü başı açık yani kafa bir yerde.
Keşke öyle olan bir annelik ola.
Hayır bir dünya
Ne yapıyorsun ya? Sen orada ne yapıyorsun ya?
Hayır, anlatılır gibi değil mi? Yani şöyle tırnak
Allah Allah, bu da bot. Diğeri bot değildi yalnız. Diğeri...
yaşta değil.
Görmüyorum şu anda oğlum. Bu Ersin olmaz Ersin.
Allah'ın malı. Yemin ederim Allah'ın malı.
Ersin'i taşımaz.
Eğlenmeyi, sohbeti, kalabalığı, kimi sofrayı, her şeyi.
Kardeş adam olacaksın. Benim mekanımda gezmeyeceğim. Bu arada tek kişilik açmadım ki ben. Yani dörtlü açtım. Neden böyle oldu bilmiyorum.
Resimlerine bakıyorduk da.
Yani hiç bilmiyorum abi neden böyle oldu. Hiç farkında bile değilim yani. Olsa anlayacağım yani. Tamam diyeceğim bak. Böyle böyle olmuş. İyi olmuş tamam diyeceğim de. Yani. Adamlar neden böyle tek? Onu anlayamadım yani. Desem ki takımları bitmiş. O yüzden tamam diyeceğim. Ama hayır. Öyle de değil.
Ben geleyim mi yardıma?
Abi yemin ederim son teke tek kaldım. O yüzden var ya acayip şey mi?
Görünüm hiç yok.
Lan bu arada ben neden aşağı atladım? Abi adam dibimde olabilir ha bu arada. Bak ona dikkatli yapacağım. Dikkatli bakacağım.
Bak öyle gibi de efendilerine kalkıyor. Yani hiçbir taraftan yani.
Ses var.
Bak alan dışında kaldım bak, pes et. Abi pes et dedim bak ben sana. Bak ben sana açık ve net dedim bak. Bak pes edecektim bak. Hata yaptı abi. Ben bak. Bilmiyorum abi, hata yaptı yani. Ben dedim ona pes et diye. Güzeldi, iyiydi, çok güzeldi. Çok güzel maç çıkardık. Mükemmeldi bana göre. Acayip güzel bir maç oldu. Güzel bir video oldu. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone, videoma like atmayı ve tüm bildirim butonunu da şuradan etkinleştirmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Güle güle, hoşça kalın.